Şimdi Fenerbahçe yedi senelik şampiyonluk hasretini dindirmek istiyor. Vitor Pereira ile yeni bir dönem, yeni transferler ve yarın Adana Demirspor mücadelesiyle start verecek Fenerbahçe. Sakatlığı bulunan Dimitris Pelkas ki bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Özellikle Fenerbahçe taraftarının gönlünde ayrı bir yeri olan Pelkas üç dört hafta forma giyemeyecek gibi görünüyor. Bu Fenerbahçe için bir eksi. Aynı zamanda biz Santfor transferini konuşuyoruz ama hazırlık maçlarında özellikle Valencia'nın performansı ki geçen sezonda Valencia her ne kadar hücuma dönük bir e, kanat forvet olarak alınsa da Santfor'da e, istenileni veriyor gibiydi ama e, onun da kasında bir e, ağrı olduğu ve gelen son bilgiler Adana Demirspor mücadelesinde forma giyemeyeceği yönünde. E, onun dışında şu ana kadar Burak Kapacak, Çağatay Kurukalıp, e, Kolkır, Serdar Dursun ve Min-Jae Kim'i kadrosuna kattığı Fenerbahçe e, bu yaz transfer döneminde şu ana kadar. E, yarın artık start veriyor. Nasıl bir başlangıç bekliyorsunuz?
Tabii kolay bir başlangıç olmayacak Fenerbahçe için. Çünkü Adana Demirspor da iddialı. <clears throat> Sadece yaptığı transferlerden dolayı söylemiyorum bunu. Adana Demirspor bence Anadolu'nun taraftar potansiyeli en yüksek kulübü. Üçüncü ligde de olsa, bölgesel amatör kümede de olsa Adana Demirspor taraftarı hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Aynı çoğunlukta, aynı nitelikte takımını destekliyor. Bir, tabii kaç, e, ne kadar oranda stat dolar bilemiyorum. Çünkü dün Beşiktaş'ın yaşadığına benzer sorunlar orada da yaşanabilir. İşte aşı problemi vesaire.
Hı hı.
E, belki çok gitmek isteyip de bunun için hazırlık yapıp da gidemeyecek taraftarlar da olabilir ama
Evet ki şunu da mesela biz de dün yaşadık, çok özür diliyorum, bir virgül koyuyorum.
estağfurullah.
E, taraftarlarda aşı zorunluluğu var stada girişlerde. E, bizim yurt dışında yaşayan yeğenimiz e, dün on sekizinci yaş günüydü, Beşiktaş taraftarı çok maça gitmek istemişti. E, ama aşılarını, iki aşısını da yurt dışında olmuştu ve buradaki Hayat Eve Sığar uygulamasında H E S koduna entegre değildi aşıları. E, hemen başvurumuzu yaptık ama e, orada bir açık söz konusu. E, özellikle e, buna da değinmek gerekir. Taraftarlar stada gitmek istiyor ama bu konuda erken davransınlar. Çünkü sorunlarla karşılaşabiliyorlar. Yeni bir sistem e, tabii ki e, ama e, öyle ha deyince de bir sorun çıkabiliyor karşısında karşınıza diyerek ben de hatırlatmamızı hatırlatmamı yapayım. Özellikle aşılarınızı yurt dışında olduysanız bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Tekrar dilekçe verip H E S kodunuza entegre edilmesi gerekiyor. Çünkü biletler H E S kodunuzla entegre şekilde sizin Passolig hesabınıza yükleniyor diyerek hatırlatmamı yapayım ben de.
Doğru. Ama Adana Demirspor taraftarı çok tutkulu olduğu için bütün önlemlerini almıştır bence <laughs> ve e, maça gitmeyi kafasına koyanlar gereğini yerine getirmişlerdir.
Evet.
Yani yapmaları gerekeni bence yapmışlardır. E, Çünkü gerçekten çok tutkulu bir taraftara sahip. Svensson, Yunus Belhanda, özellikle de Assombalonga transferini çok önemsiyorum ben. Akintola keza öyle, Lucas Castro ve Balotelli, Balotelli transferi.
Balotelli.
Bütün bunlar e, kağıt üzerinde çok iyi transferler. E, ne olacağını göreceğiz ama hiç kuşku yok ki katkı sağlayacaklar. Samet Aybaba'nın e, dün bir beyanatı vardı. Yani takım olmak zorundayız diye. Bu önemli bireysel yeteneği olan oyuncular eğer takım potasında birleştirilebilirse bu hiç kuşku yok ki taraftarın gücüyle e, tam bir camia olma niteliğinden dolayı Adana Demirspor'u ileri taşıyacaktır ve ben başarılı olacaklarına inanıyorum. Şahsen kişisel olarak da Adana Demirspor'un başarılı olmasını çok arzu ederim. Ama e, göreceğiz, bakacağız. Önümüzdeki iki altı hafta nasıl geçecek Adana Demirspor açısından. Yarın e, bütün bu e, yaptığım değerlendirmeler çerçevesinde düşündüğümde Fenerbahçe için kolay bir maç olmayacak. E, her iki takım için de zor bir maç olacak ama Fenerbahçe kazanarak başlamak istiyor. Çünkü bir zaruret var. Yani Fenerbahçe'de işte limitler sınırlı, Bankalar Birliği ile yapılan anlaşma diğer kulüpleri olduğu gibi Fenerbahçe'yi de çok sıkıştırıyor. Ama Fenerbahçe şampiyon olmak zorunda. Çok uzun süredir şampiyon olamıyor. Özellikle ezeli rakipleri, İstanbul'daki ezeli rakipleri Galatasaray ve Beşiktaş şampiyon olurken Fenerbahçe bu sezonu mutlaka şampiyonlukla tamamlamak zorunda. Üçüncü sezonunu geride bırakacak Ali Koç ve maalesef Ali Koç yönetimi hayal kırıklıklarıyla dolu bir üç sezon yaşadı. O bakımdan Fenerbahçe bütün unsurlarıyla, taraftarıyla, camiasıyla, teknik heyeti ve yönetimiyle şampiyonluk hedefine kanalize olmuş durumda. <clears throat> Şimdi o açıdan baktığımızda başlangıçlar önemlidir ama ilk iki hafta kaybetseniz de sezonu kaybetmiş olmuyorsunuz. Önemli olan Vitor Pereira'nın olabilecek kötü sonuçlara rağmen Fenerbahçe iyi futbol oynatabilmesi. Fenerbahçe'nin kaybetti ama sonraki hafta kesin kazanırız, bu oyun bizi tatmin ediyor e, şeklinde bir e, tespitle gündeme gelmesi. Taraftarın Fenerbahçe'yi böyle algılaması. Ben e, yarınki maçın sonucundan ziyade Fenerbahçe'nin oyun olarak taraftarını tatmin edip futbol kamuoyunu daha geniş bir perspektiften bakarsak tatmin edip etmeyeceğinin belirleyici olacağı kanaatindeyim. Bu bir. İkincisi işte Serdar Dursun oynayacak. Ben Serdar Dursun'u çok önemli önemli bir futbolcu olarak görüyorum, önemsiyorum. Çünkü Bundesliga iki bence dünyanın en zor ikinci ligi. Championship'ten bahseder herkes ama bence Bundesliga iki hem daha verimli bir lig futbolcu üretmek açısından hem de e, futbol niteliği açısından çok daha yarışmacı ve zor bir lig. Orada e, gol kralı olmak kolay değil. Fenerbahçe'nin belki birinci forveti olmaz ama görev verildiğinde en iyisini yapmaya çalıştı. Nitekim hazırlık maçlarında bunu gördük. Yarın muhtemelen şans bulacaktır. Üçlü savunma anlayışını sonuç aldığı sürece revize etmeyecek bence Pereira. Ee, az önce o gün değindi. İşte yeni transfer kim? Çok daha dengeli. Rakibini kucağına alarak birden hamle yapmadan, e, böyle tek hamle aceleciliğine kapılmadan oynayan ve birinci bölgeden topu doğru çıkartma meziyetine sahip bir oyuncu.
Attila Szalai bunu yaptı. Fenerbahçe'de yapıyor ama Attila Szalai ile birlikte oynayan oyuncular zaman zaman Serdar oynuyor, zaman zaman değişti. Tisserand oynadı vesaire, bazen Zanka. E, maalesef Attila Szalai'nin bu uyumuna eşlik edemediler. Dolayısıyla Attila Szalai şimdi kendine çok uygun bir partner buldu. Üstelik sol ayağını kullanıyor olması onun için bir avantaj. Ben iyi bir kombinasyon olacağını düşünüyorum. Sezon öncesi bütün hazırlık maçlarında ve Fenerbahçe muhabiri evet. arkadaşlarım antrenman performansında çok iyi olduğunu söylediler. Tisserand kim uyum sağladığında, hazır olduğunda ve Attila Szalai bence bu üçlü savunma bloğunu, tabii savunmanın önünde oynayan oyuncu ki bu da Luis Gustavo olarak gözüküyor. Onun bireysel performansı da çok önemli ama bu üçlünün bu işi kotaracağı kanaatindeyim. Böyle düşünüyorum. Attila Szalai e, teknik direktör Vitor Pereira'nın kırmızı çizgisi. Kaleci Altay Bayındır, teknik direktör Vitor Pereira'nın kırmızı çizgisi. Dimitrios Pelkas kırmızı çizgi. Bu üç oyuncunun satılmasını istemiyor. Çok da haklı. Pereira bu üç oyuncunun satılmasını istemiyor. Üçünün de pazarı var ki bence Attila Szalai gelecekte Premier Lig'de çok iyi bir takımda oynayacak. Onun stoper özelliğini e, ve atletik yapısını, soğukkanlılığını çok önemsiyorum. Tam Premier Lig oyuncusu. Bu üç oyuncuyu bu seneki zaruri hedeflerden dolayı, şampiyon olma zaruretinden dolayı satmayacak Fenerbahçe. Ama çok a, sıra dışı olarak nitelendirebileceğimiz bir teklif gelir. Örneğin Attila Szalai için bir Premier Lig takımı son dakikada çıkar yirmi milyon euro verirse elbette ki bunun pazarlığını yapar Fenerbahçe. Ama şunu net biliyorum, Vitor Pereira'nın üç tane kırmızı çizgisi var. Kaleci Altay, Attila Szalai ve ileride Pelkas. Şimdi e, İrfan Can için önemli bir fırsat çünkü Pelkas oynayamıyor. Bence forvetin arkasında yine iki tane e, serbest adam pozisyonunda oyuncu deneyecek. Bunlardan bir tanesi İrfan Can Kahveci olabilir, bir tanesi Mesut Özil olabilir. Olacaktır muhtemelen Adana Demirspor maçında. Az önce o günün e, söylediklerine şöyle ek yapabilirim. Tabii ki e, Leipzig'ten almayı planladığı oyuncunun e, Fenerbahçe'nin bu transferi, Hwang transferini bütün hakkıyla yapması önemli ama oyuncunun e, transfer bedeli, yani sözleşme fesih bedeli çok yüksek. Bu koşullarda Fenerbahçe'nin satarak e, ve elbette ki bir para kaynağı oluşturarak bu transferi finanse etmesi lazım.
Evet.
Zor gözüküyor. Kiralık satın alma opsiyonu, zorunlu satın alma opsiyonu da olabilir.
Opsiyonlu.
Çünkü Leipzig gibi bir kulüpten e, ancak zorunlu satın alma opsiyonunu kabul ederek oyuncu çıkartabilirsiniz. Bana öyle geliyor. Benim mantığım bunu söylüyor. E, olabilir belki böyle bir transfer ama bunu da yapabilmek için limitlerinizi yükseltmeniz lazım. Fenerbahçe'nin satması lazım. Son iki hafta önce işte bazı oyuncu satışlarıyla rakam değişti ama eksi on milyon euro Türk lirasından hesap edecek olursak yüz milyon T L'lik bir açık vardı. İşte Fenerbahçe token'dan gelen paralar vesaire bu açığı belli ölçülerde kapattı ama satması lazım. Satarak para kazanması lazım. Ya da bazı oyuncuları zararına, maaşının bir bölümünü e, ödeyerek gönderme pahasına da bu transfer işlemlerini yapması lazım ki maaş bütçesinden de feragat etsin. İşte bu noktada Valencia'yı satabiliyorsa, Dirar'ı satabiliyorsa, Satılması gündemde olan ve artık geniş kadroda hiç yer bulamayan Perotti gibi bir oyuncuyu satabiliyorsa Fenerbahçe çok rahat transfer yapacaktır. Sadece bu bahsettiğimiz Güney Koreli oyuncu değil. Belki bu oyuncu e, Serdar Dursun gibi ya da işte Vedat Muriqi gibi sırtı kaleye dönük oynayan bir oyuncu değil ama eğer Fenerbahçe bu satış işlemlerini başarıyla gerçekleştirirse, ki bence bir büyük transfer kadar enerji harcıyor Fenerbahçe bu işe, e, Vank'ın yanında bir forvet daha transfer edebilir.
Hemen e, o güne de sorayım, şimdi transfer gündemini konuşuyoruz bir yandan ama yarın Fenerbahçe için sezon başlıyor. yedi senelik özlemi bitirmek için Fenerbahçe sezona başlıyor. Sonu şampiyonluk olması adına e, diğer kulüplerde de olduğu gibi. Adana Demirspor'da sahasında oynayacağı ilk maçta Süper Lig'e iyi bir başlangıç yapmak taraftarı önünde istiyor. E, Fenerbahçe'nin e, önemli iki eksiği var. E, Pelkas ve Valencia. E, Valencia için hala e, yetiştirilmeye çalışıyor ama kasında bir ağrı söz konusu. Oynayamayacak gibi duruyor. E, bu iki futbolcunun yokluğunda ve yeni sistemiyle hazırlık maçlarını da göz önünde bulundurursak nasıl bir başlangıç bekliyoruz?
E, Pelkas ve Valencia'nın yokluğu en azından Fenerbahçe'nin hücumundan yüzde otuzunu almış gibi oluyor. Yani benim nazarımda Pelkas çünkü hakikaten çok önemli. Aynı az önce